Yatırım Dünyası ikinci bölümüne devam ediyor. En sonunda Ulusoy Un'u konuşacağız. Ekranları başına beklediğinizi biliyorum. Birçok konu var. Hepsini Eren Günhan Ulusoy'la masaya yatıracağımızı söyleyelim. Öncelikle Eren Bey hoş geldiniz. Hissedarlarınız, şirketinize yatırım yapanlarınız sürekli soruyorlar. Sizi soruyorlar nerede diye Eren Bey. Eren Bey burada. Hoş geldiniz bir kez daha. <laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk Murat Bey.
Şimdi ben tek yaşıyorum ama tek yaşadığım halde bu haber akışlarından dolayı eve her girdiğim zaman un alıyorum. Yani ne olur ne olmaz diye küçük küçük paketlerle içgüdüsel olarak aldığımı sezinledim bunu. Tabii sizin hisse fiyatınızda da bugün %10'a yakın bir yükseliş var. Az önce editörümüz sevgili Feridun Gökkaya ile birlikte baktık. 6 liraya geldi neredeyse. Burada tamamen insanların bir miktar daha panik ve stok artma eğiliminden kaynaklı bir yönelim görüyoruz. Uzun vadede kalıcı olur mu? Bu özellikle rasyolarınızda çok önemli değişkenler yaratmıştır eminim. Ne dersiniz şu andaki haleti ruhiye ile ilgili piyasanın?
Murat Bey, tabii bu durumun hepsini genel olarak değerlendirmemiz lazım. Hem dünyada yaşanan hem Türkiye'de yaşanan sürecin baktığımızda evet, bütün insanların bu olağanüstü durumla ilgili bir takım tepkiler verdiğini, reaksiyonlar verdiğini görüyoruz. Her ülkede bu farklılık göstermekle beraber her bireyde temel gıdalarda aynı refleks oluştu. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde de, Avrupa kıtasında da, Türkiye'de de un ve unlu mamuller, işte makarna ve un başta olmak üzere gıdada, bakliyat yoğun bir talep oluşturdu. Belirttiğiniz gibi bunun piyasada, borsada, hisse senedi piyasasında da bir takım yansımaları olduğunu değerlendirebiliriz. Tabii ki her bir yatırımcının serbest piyasada yaptığı işlemler bunlar. Bizim sadece tahmin yürütme imkanımız olabilir. Yani hisse senedi fiyatını orada alanlar ve satanlar belirliyor ama sizin de belirttiğiniz gibi hisse senedi fiyatının yükselişte olması alanların satanlardan daha çok olduğunu ve aynı ürüne olan talepte olduğu gibi hisse senedine de bir talep olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi tabii un fiyatlarında bir artış oldu mu? Talep var. Bu süreçte özellikle Eren Bey en çok konuşulan konulardan bir tanesi insanların şu andaki talebi belli ürün gruplarında, işte hijyen grupları olabilir, hijyen ürünleri, sağlık ürünleri ya da işte bakliyat, un gibi. Bu anlamda çok bir enflasyonist bir süreç beklemiyor ekonomistler ama sizin un fiyatlarınızda bir artış oldu mu ya da olacak mı ve bu talep noktası arasındaki korelasyonu nasıl okuyorsunuz?
Türkiye'nin bu anlamda bir şansı var Murat Bey. Türkiye'de kapasite kullanım oranları genel ortalamaya baktığımızda %50 civarındaydı. Düşük bir kapasite kullanım oranıyla çalışıyorduk. Tabii bu süreçte talep artınca bu kapasite kullanım oranları arttı. Ancak bu %50'lik kapasite kullanım oranı sektöre enflasyonist baskı yaratmadan üretimi artırabileceği bir alan çıkarmış oldu. Dolayısıyla şu anda fiyatlarda bir hareket, yukarı doğru bir hareket söz konusu değil. Bunun bir başka sebebi daha var. O da Türkiye'de buğday, unun ham maddesi olan buğday piyasasını Toprak Mahsulleri Ofisi'nin regüle ediyor olması. Yani Türkiye'de koronadaki krizi bir kenara bırakalım. Normal bir sezonda dahi, normal bir günde dahi buğday fiyatı her zaman Toprak Mahsulleri Ofisi'nin, Tarım Bakanlığı'nın regülasyonu altındadır. Yani regülasyon ne demek? Yazın çiftçimizi korumak, bu buğday fiyatının çok aşağı düşmesini engellemek. Kışın da tüketicimizi korumak, bu buğday fiyatının çok yukarı gitmesini engellemek. Bu kapsamda Toprak Mahsulleri Ofisi sektöre, yani un sanayicilerine, makarna sanayicilerine, bulgur sanayicilerine tahsislerde bulunuyor ve bu tahsislerinde fiyat değişikliğine gitmedi. Dolayısıyla ham madde fiyatlarında değişiklik olmadığı için şu anda ürün fiyatlarında da değişiklik söz konusu değil. Bu belirttiğimiz durum önümüzdeki sezona, harmana kadar geçerli. Harmanımız da Temmuz ayında gerçekleşecek.
Temmuz'a kadar harman süremiz var. O süreye kadar en azından şu anda bir fiyat artışı öngörmüyorsunuz Eren Bey. Şunu söylemek isterim. Az önce editörümüz Feridun Bey paylaştı. Hisse fiyatı agresif yükseldi. Tabii bu tamamen şu anda konjonktürel geçici bir durum yaşanıyor ama burada finansallarla desteklenebilecek mi bundan sonraki çeyrekte? Örneğin az önce Wells Fargo, JP Morgan gibi kurumlar finansallarını açıkladılar. Çok kötü geldi. Onlar çok derin etkilendiler ama sizlerin finansallarıyla şu anda hisse fiyatları arasında nasıl bir uyum önümüzdeki dönemde görüyorsunuz? Özellikle önümüzdeki çeyreklere dair beklentiniz ne yöndedir?
Murat Bey, tabii ki burada verebileceğimiz bilgiler şu ana kadar kamuya açıklanan bilgilerle sınırlıdır. Yani ileriye doğru açıklanmamış finansallarla ilgili bir şey söyleyemem ki Türkiye'de de Covid'den dolayı 10 Mayıs olan konsolide bilanço açıklanma tarihi 10 Haziran'a ertelendi.
Tabii ki.
Yani daha 2 ay var bu verilerin açıklanmasına. Ama şunu söyleyebiliriz, bu zaten hani kamunun da her bireyin de gördüğü, gözlemlediği bir olay. Gıda
Evet, Eren Bey'in görüntüsünde bir donma oldu. Kendisine yeniden hazır olduğu zaman, hatta hazırmış Eren Günhan Ulusoy. Eren Bey, görüntü hafif bir donma oldu. Bir cümleyi baştan rica edebilir miyiz efendim?
Tabii ki şöyle ki finansalların açıklanmasına 2 ay var. Dolayısıyla o konuda yorum yapmamız doğru olmaz. Ama genel olarak ya kamuya açık bilgilerden faydalandığımızda genel olarak gıda sektöründe bir yüksek talep olduğunu bu dönemde özellikle Mart ayında ve gıda sektöründeki işletmelerinin faaliyetlerine devam ettiğini ve kapasitelerini artırdığını görüyoruz. Dolayısıyla bu kapsamda hani en azından şu söylenebilir, bu firmaların toplam işlem hacimleri geri gitmeyecektir gıda sektöründeki.
Hı hı.
Bence bu açıklama şu an için yeterli diye düşünüyorum.
Kur çok artıyor, dolar. Şu anda da işte önemli mevzular var tabii tüm dünyada ama bu Covid-19 dolar kurunu da fazlasıyla yükseltiyor. Bunun anlamda sizin maliyetlerinizde, finansman giderlerinizde önemli midir? Projeksiyonunuzda bir değişikliğe gittiniz mi? Dolar kuru ve sizin maliyetleriniz arasında nasıl bir analiz yaparsınız Eren Bey? Sizi etkiliyor mu çok fazla?
Ulusoy Un Sanayi'nin en son 31.12.2019 finansallarını incelediğimizde %74 oranında yurt dışı satışlar görüyoruz. Ve buna mukabilde yurt dışından temin edilen ham madde var. Dolayısıyla dolar kurunun Ulusoy Un Sanayi'nin bilançosuna ham madde yönünden etkisi hemen hemen nötr olarak değerlendirebiliriz. Bunun dışında işletme giderleriyle ilgili dövizin artması, işletme giderlerinin döviz bazında düşmesi anlamına gelir. Finansal tarafa baktığınızda evet yine Ulusoy'un 31.12.2019 bilançosuna baktığımızda pasif tarafta şirketin dış kaynaklarında döviz yükümlülükleri olduğunu görüyoruz. Ama buna karşılık da türev ürünlerle yine raporumuzda bu pasifler döviz karşılıkları kadar da türev ürünlerle hedge edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla kurun Ulusoy'un bilançosunda sınırlı etkisi olmasını bekleyebiliriz.
Son olarak Ulusoy Un olarak en son KAP'a yaptığınız duyuruda 3 farklı lokasyondaki un fabrikası tam kapasite üretim yapmaya devam ediyor demiştiniz Eren Bey şirket olarak. Oradaki son durumu alalım, neler yapıyorsunuz ve bundan sonraki süreçte bu tam kapasiteyi bir miktar daha farklı noktalarda desteklemeyi düşünüyor musunuz? Teknoloji örneğin çok fazla konuşuluyor. Bu anlamda Ar-Ge ya da başka teknolojilerde farklı yatırımlar tercihinizde mi? Çünkü dijitalleşme, online vesaire birçok şey konuşuluyor. Siz bir iş insanı olarak nasıl okuyorsunuz bu süreci?
Murat Bey, her iş insanı için evet bu süreç çok farklı bir süreç. Kimsenin tecrübe etmediği bir süreç ve yeni bir dünya bizi bekleyecek. Tabii ki biz buna hem kısa vadede bakıyoruz hem de orta uzun vadede bakıyoruz. Kısa vadede en önemlisi üretimi sürdürülebilir kılmamız. Çünkü halkımızın beslenmesi için önemli bir gıda maddesi, temel gıda maddesi üretiyoruz. Bu alanda zaten KAP'taki açıklamamızda da yer aldı. Çalışanlarımızın sağlığı, hijyen şartları için alınabilecek bütün önlemleri alıyoruz ve olağan çalışma saatleri içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. İleriye yönelik baktığınızda evet birçok sektör değişecek ama temel gıdaların dünyada bir kez daha ne kadar önemli olduğu, böyle zorlu anlarda ne kadar kritik olduğu ortaya çıktı. O yüzden genel olarak sektörümüzün ön plana çıkacağını bekliyoruz. Tabii ki bunun online kanalları, e-ticaret kanalları da bizim kendimizi geliştirmemiz gereken alanlar olduğunu da bu vesileyle görmüş olduk.
Bir cümleyle de bu virüsten dolayı vatandaşlarımıza ne söylemek istersiniz? Çünkü insanlar gelen haberlerle Eren Bey tabii ki paniğe kapılanlar var. Geçmiş tecrübelerinden faydalanarak insanların bir miktar daha işte un çok önemli, yani ekmeğimizi yapabilmek için ana girdimiz olarak söylenebilir. Ne söylemek istersiniz? Yani ülkemizin bu anlamda buğdayıdır, unudur, yani bu alanlarda sizin gördüğünüz bir sıkıntı var mı? Stoklarımız yeterli midir?
Evet, bu konuda hiç panik yapmaya gerek yok. Üretim kapasitelerimiz belirttim, %50 kapasitedeyken fiili kapasitelerimiz bunlar her firmaya göre oldukça yükseldi. Yani Türkiye'de bu anlamda üretimde bir darboğaz olmaz. Dolayısıyla bu konuda panik yapmaya kesinlikle gerek yok. Zira bunun bir delili de Türkiye'nin almasıdır dünya üzerinde. Biz dünyayı besliyoruz bu konuda. Tabii ki önce ülkemiz, sonra dünya.
Eren Bey çok teşekkür ederiz elimize kıymetli katkılarınız için. Eren Günhan Ulusoy, Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Avrasya Başkanı, aynı zamanda tabii ki Ulusoy Un'un Yönetim Kurulu Başkanı bu ekranlardaydı efendim. Programımıza da Eren Bey ile birlikte son vermiş olalım. Şimdi tabii emtia piyasaları çok hareketli. Ons altına 1700 dolarları.